Kadınlar ve erkeklerin ürologlara geldiklerinde en sık dile getirdikleri iki tane şikayet vardır. İdrar yaparken yanma hissediyorum ya da idrara sık gidiyorum. Bu ürolojinin öyle iki şikayetidir ki idrar yolları iltihaplanması gibi bir noktadan başlar, mesane kanseri gibi bir noktaya kadar uzanabilir. O kadar çok hastalıkta bu iki şikayetten söz edilir ki hani neredeyse ürolojinin sihri bu şikayetlerin arkasında hangi hastalığın var olduğunu bulmaktır diyebilir. Aslında çok basit bir şey var. Neden bu kadar çok gündeme geliyor? İdrar yolu iltihaplanmasında idrar sistemindeki bakteriler vücudun reaksiyonuyla karşılaşıyorlar ve sonuçta idrar yapılırken yanma oluyor. Vücut ikinci bir reaksiyon daha gösteriyor. İçeride olmaması gereken, yani idrar torbasında bulunmaması gereken bakterileri dışarı atmak için kişiyi daha fazla idrar yapmaya zorluyor. Bunun arkasında neden mesane tümörü gibi bir problem olsun? Onun nedeni de çok basit. Çünkü mesane tümörü hastalarının birçoğunda gözle görülmese de idrarda kan hücreleri vardır, al yuvarlar vardır. Bu da sistemin doğalında olmadığı için ne zaman idrar sisteminde, idrar torbasında kan hücreleri görülmeye başlar, yine kişiler daha sık tuvalete giderler ve her idrar yapmada bununla karşılaşırlar. Sadece bu kadar değil. İdrar yollarının herhangi bir yerindeki taşta da aynısı olur. Yine kişiler idrarda yanma hissederler ve tuvalete sık giderler. Bizim baktığımız temel şey vücudun bir olağanı var. Günlük makul miktarda sıvı alan, ekstra soğukta ya da ekstra sıcakta çalışmayan kişilerde üç ya da dört kez tuvalete gidilir. Yaratanın dizayn ettiği sistemde uykudan uyanarak tuvalete gidilmez. Sadece bunun için bile inanması sizlere zor gelebilir ama bir hormon tüm gece devreye giriyor. Antidiüretik hormon, tıbbi ismi bu. Gece idrar üretmemek için yaratan bir hormon koymuş insan bedenine. Yeter ki dinlensin, yeter ki uykusunu alsın diye. E gece uyanmak bu durumda, hani bir kere uyanıyorum bu da normal. Normal değil, anormal. Ama bazı hallerde de bunu ortadan kaldırmak mümkün değil. İdrar yapmada yanma hisseden kişinin yaşına bağlı olarak tabloyu değerlendirmek gerekiyor. Hatta cinsiyetine bağlı da değerlendirmek gerekiyor. Hanımefendilerde en sık idrarda yanma sebebi idrar yolu iltihaplanmasıdır. Yaş önemli çünkü hanımefendilerin anatomik olarak idrar kanalı kısa olduğu için hele hele menopoza doğru koruyucu mekanizmaların gücü azalacağı için çok sık idrar yolu iltihaplanması yaşarlar. Bir yeri gelmişken bir noktaya daha açıklık getirmek istiyorum. Birçok hanımefendinin gurur duyduğu bir şey vardır.
Her yerde tuvalete gitmiyorum. Vücudunuza yapabileceğiniz en kötü şeyi yapıyorsunuz aslında. İçeride idrarın kalması, kirli bir tuvalette yine de kendinizi koruyarak içerideki idrarı boşaltmanızdan daha fazla zararlıdır. İçeride ne kadar çok idrar tutarsanız olası bir bakterinin içeride keyifle çoğalmasına zemin oluşturursunuz. O nedenle idrar tutmak hiç doğru bir davranış değil. İdrarı hissettiğinizde uygun şartları kollayıp bir an önce, hatta şartlar uygun değilse bile kendinizi zorlamadan idrar torbasındaki idrarı boşaltmak en doğrusu. Erkeklere geldiğimizde onlarda en sık idrar yapma yanması, idrar atma zorluğunun en sık nedenleri prostat beziyle ilgili problemler. Eğer erkek otuz kırk yaş, kırk beş yaş arasındaysa bu şikayetleri en fazla yaratan problem prostatittir. Prostat bezinin iltihaplanması. Teşhisi göreceli kolay çünkü hastaların şikayetine bakarak biz bunu teşhisini koyuyoruz çoğunlukla ve ona göre uygun tedaviler planlıyoruz. İlerleyen yaşla beraber, daha da ilerleyen yaşla beraber elliler, altmışlar, altmış beşlerde yanma hissini yaratan bir diğer faktör prostatın iyi huylu büyümesidir. Hem erkeklerde hem kadınlarda idrarda yanmanın bir diğer önemli sebebi az önce söylediğim gibi idrar yollarındaki herhangi bir idrar yollarının herhangi bir yerindeki taştır. Gerek hareketiyle beraber dokudan kan sızmasına yol açması, gerekse idrar akışını zorlaştırıcı, idrar sistemini gerici etkisiyle idrarda yanma yapan, sık idrara gitme isteği yaratan bir diğer faktör de idrar yollarındaki taşlardır. Hepsini bir araya getirdiğimiz zaman sağlıklı bir sistemde idrarda yanma olmaz. İdrarda yanma olmasının basit sebepleri enfeksiyonlar olabildiği gibi yetersiz sıvı alımı da olabilir. İdrarın asit niteliği idrar yaparken yanmaya yol açabilir. İdeal idrar miktarı günde üç, mümkünse dört defa idrar yapmaktır. Gece uyanmak doğalda olmayan bir şeydir. O nedenle gece eğer idrar yapmak için uyanıyorsanız mutlaka bir hekim değerlendirmesi almalısınız. İlla arkasında bir hastalık, hele hele kötü bir hastalık çıkacak demek değildir. Ama doğalı hedefliyorsak gece hiçbirimizin idrar yapmak için uyanmaması gerekiyor. İdrarda yanma var, idrarda kan görülüyorsa mutlaka ve mutlaka yaş ne olursa olsun bir ürolog değerlendirmesi gerekiyor. Unutmayınız, basit bir enfeksiyon, basit bir taş ya da ciddi kanserler tümü benzer şikayetleri yaratıyorlar. Şikayetlerinizi hekimle tartışmaktan çekinmeyin. Kötü bir şey haber almaktan kaçarken çok daha kötüsüyle karşılaşmak zorunda kalmayın.